Merhaba arkadaşlar, ben Şanlıurfa Yükseliş Koleji'nin fizik öğretmeni Mustafa Hoca. Bugün sizlere mekanik enerji ve enerjinin korunumu ile, ile ilgili sorular çözeceğim. Gelelim birinci soruya. Birinci sorumuz arkadaşlar, bir cisim düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz yatay düzlemin K noktasından serbest bırakılıyor. Buna göre cismin L, M ve N noktalarındaki kinetik enerjilerini e, arasındaki ilişkisini bulacağız. Şimdi e, kinetik enerji dediğimiz zaman e, yüksekte olanın potansiyel enerjisi, yani K noktasındaki potansiyel enerjisi yüksek, M noktasında ise arkadaşlar en aşağıda olanın da kinetik enerjisi daha fazla olacaktır. E, burada arkadaşlar enerji korunumundan e, en alttaki e, M noktasının kinetik enerjisi e, L'ye göre daha fazla, e, L'ninki de ise arkadaşlar N'den daha fazla olacaktır. Dolayısıyla e, cevabımız arkadaşlar e, şöyle olacak. E, M büyük E, L, o da büyük E, N olacaktır. Yani cevabımız arkadaşlar Denizli olacaktır. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci soruda ise arkadaşlar yine ilk soruya benzer bir sorumuz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmeli yolun e, X noktasından serbest bırakılan cismin X, Y, Z noktalarındaki mekanik enerjilerini sıralayınız diye bir ifademiz var arkadaşlar. E, yüzey sürtünmeli olduğu için arkadaşlar ne kadar yola cisim maruz kalırsa o kadar mekanik enerjisi azalacaktır. Dolayısıyla X noktasında en az başlangıç noktası olduğu için Z noktasında ise e, ya da Z noktasına gelene kadar sürtünme e, daha fazla olacağından arkadaşlar Z noktasındaki mekanik enerjimiz de en az olacaktır. Bu durumda ise arkadaşlar mekanik enerjisi en büyük olan X, daha sonra Y ve daha sonra arkadaşlar Z olacaktır. Yani Adana şıkkımız e, bizim cevabımız olacaktır. E, gelelim bir başka soruya, yani üçüncü sorumuz arkadaşlar. Bir tablomuz var. Bu tablo üzerinde arkadaşlar K, L, M, N cisimlerinin kütle ve hız e, bir bölü iki, kütlesi iki, hızı üçün karesi olduğu için dokuz diyelim. E, dolayısıyla buradan dokuz elde ediyoruz. E L eşittir e, bir bölü iki çarpı üç çarpı birin karesinden bir, o da eşittir üç bölü iki.
E M arkadaşlar eşittir bir bölü iki çarpı bir çarpı ikinin karesinden dört gelecek. iki. Son olarak E N eşittir arkadaşlar bir bölü iki çarpı dört çarpı birin karesinden bir, o da eşittir ikiyi elde edeceğiz. Bu durumda her şey sağ tarafta görüldüğü gibi teker teker bir maddelerimizi okuyalım. En büyük kinetik enerji K cismidir. Doğru. Ee, en küçük kinetik enerji L cismidir. Yani üç bölü iki, evet o da doğru. Son olarak M ve N cisimlerin kinetik enerjileri birbirine eşittir. ikiye iki çıkmış. Evet arkadaşlar o da doğru. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkı oluyor. Ee, bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Ee, bu soruda arkadaşlar potansiyel enerjiyi ele aldık. Aynı ortamdaki X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi iken yere göre potansiyel enerjilerinin eşit olduğunu söylemişiz. Buna göre cisimlerin kütleleri arasındaki ilişki istenmiş bizden. Yani şöyle dersek E X eşittir E Y eşittir E Z diyelim. E, M X çarpı G çarpı yüksekliği kütle çarpı üç H olacaktır. Bu durumda arkadaşlar şöyle yazarsak daha iyi olur. Şurayı bir silelim. Devam edelim arkadaşlar. dört tane M X eşittir beş tane M Y, o da eşittir üç tane M Z olacaktır. Katsayısı küçük olan M Z olduğu için bu durumda da arkadaşlar şuradan şöyle bir sonuç elde edebiliriz. Z X'ten büyük ve X de arkadaşlar Y'den büyük olacaktır. Cevabımız e, Z büyük, X büyük, Y, yani Ceyhan şıkkı olacaktır arkadaşlar. Sıradaki sorumuz yine arkadaşlar bir potansiyel enerji sorusu. Bunu arkadaşlar kütle merkezini e, baz alacağız ama on birinci sınıfta anlatıldığı için sadece kısa bir e, şöyle yapsak yeterlidir. Mesela şu ikisinin kütlesini alsak ağırlık merkezi burada. Şu ikisini alsak ağırlık merkezini burada alalım. Benzer şekilde iki iki de ayırabiliriz. Bu dördün ağırlık merkezini de direkt otomatikman şuradan alsak şuna dört M, şuraya iki M, şuraya iki M dersek. Eğer yüksekliğini biz H alırsak her bir yüksekliği arkadaşlar. Şurayı bir düzeltelim.
Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şurasına her bir yüksekliğe h dersek o zaman E X'i teker teker alalım. Önce x'i bulalım. E X eşittir iki M G çarpı h bölü iki artı iki M G çarpı toplam şurası arkadaşlar bir h daha geleceğinden şöyle bir dakika. Şurayı bir silelim net gözüksün. Şuraya h diyeceğiz. iki M G çarpı iki H olacaktır. E Y ise arkadaşlar eşittir dört M G, direkt zaten hepsini aldık. dört M G çarpı H dememiz yeterlidir. E, o zaman şurayı toplarsak arkadaşlar şuradan toplamda beş M G H'lık bir potansiyel enerjimiz. Şuradan ise toplamda zaten dört M G H'ımız vardı. O, dolayısıyla bizim oranımız B şıkkı yani beş bölü dördü verecektir. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Bir yorum sorusu. Sürtünmelerin önemsiz olduğu bir yerde K noktasından düşey yukarı doğru atılan cisim L noktasına kadar çıkıp tekrar diyor ki K noktasına düşüyor. Aşağıdan e, atılan bir cisim var. Önce L noktasına kadar çıkarken cisim yükseklik kazanacağı için arkadaşlar potansiyel enerjisi artacaktır. K noktasından noktasına düşerken ise yukarı doğru L'ye varana kadar hızı azalacaktır arkadaşlar. L noktasından sonra aşağı doğru da hızlanıp K noktasına yine çarpacaktır. K noktasına düşerken arkadaşlar mekanik enerjisi artar. Biz sürtünmelerin önemsiz olduğunu söylediğimiz için mekanik enerjisi artmaz, değişmez olacak arkadaşlar. Değişmez olacak. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Yani bir ve iki şıkkı doğru, e, maddesi doğru. Üçüncüsü yanlış olacaktır. Cevabımız e, C şıkkı olacaktır. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Bu soruda ise arkadaşlar yine bir e, maddeli bir soru, yine bir yorum sorusu. Düşey kesiti şekildeki gibi olan e, düzlemde X noktasından serbest bırakılan cisim Y noktasına geri dönüyor. Y noktasına geri dönüyor. E, dolayısıyla arkadaşlar cisim e, tam kendi yüksekliğine çıkmadığı için e, yüzeyin bir kısmı sürtünmeli e, olacaktır. E, teker teker maddeleri okuyalım. Buna göre bir yüzeyde sürtünme olan bölümler vardır. Evet, eğer sürtünme olmasaydı yine eski yüksekliğine geri çıkacaktı. Bu ifade doğru.
Enerjinin bir kısmı ısıya dönüşecektir. Zaten sürtünmeden dolayı bu ısıya dönüşecektir. Bu da doğru. Cismin mekanik enerjisi korunur. Hayır arkadaşlar. Mekanik enerji ne olacaktır? Burada bir miktar sürtünmeden dolayı azalacaktır. Bu ifademiz yanlış. O zaman cevabımız yine C şıkkı bir ve iki olacaktır. Bir sonraki soruya bakalım arkadaşlar. Burada da K noktasından V bir hızıyla atılan cisim sürtünmesiz yolda arkadaşlar R noktasından geçerken V iki hızına e, ulaşmış oluyor. Buna göre bakalım, sürtünmesiz dediği anda arkadaşlar siz zaten mekanik enerjinin korunacağını söyleyebilirsiniz. E, ikinci ifade arkadaşlar N P aralığında arkadaşlar kinetik enerjisi azalır. Arkadaşlar N P aralığında ister sürtünme olsun ister sürtünme olmasın, cisim potansiyel kazandığı için arkadaşlar kinetik enerjisinin ne olması lazım arkadaşlar? Azalması gerekiyor. Burada ise arkadaşlar kinetik enerjinin arttığını söylemiş. Bu ifade yanlış, artar olmayacak, azalır olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Hızların büyüklükleri arasında V iki büyük V bir sürtünmesi ortam, cisim yukarıdan aşağıya doğru bir potansiyel kaybedecek. Bu potansiyel de kinetiğe gidecek. Yani cismin hızına gidecektir arkadaşlar. Dolayısıyla V iki de büyük V bir olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar bu da doğrudur. Yani cevabımız arkadaşlar bir ve üç Denizli şıkkı olacaktır. Geçelim dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. dokuzuncu sorumuz. Bir dakika. Evet, şekildeki yolun K, L, M ve N noktalarından geçerken cismin kinetik enerjisi birbirine eşitmiş. Şimdi e, buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Cismin arkadaşlar K, L, M noktalarından geçerken eğer kinetik enerjileri birbirine eşitse arkadaşlar, dolayısıyla L'den M'ye gelirken bu cisim potansiyel kaybetmesine rağmen, yani e, hızı değişmiyorsa demek ki bu noktalar arasında bir sürtünme olacaktır. Dolayısıyla hemen ikinci, şıkkı, ikinci ifademize biz doğru diyebiliriz. Cisim mekanik enerji kazanmıştır. Bir kere arkadaşlar e, sürtünmeden dolayı mekanik enerji e, azalacak söyleriz. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de doğru arkadaşlar. Yani cevabımız e, D şıkkı diyebiliriz arkadaşlar. E, Bir sonraki sorumuza geçersek, bu soruda ise arkadaşlar biraz işlem gerektirecek. Yatay düzlemde hareket eden iki kilogramlık kütleli cismin X noktasındaki hızının büyüklüğü dokuzmuş. E, Y noktasına geçerken sürtünmeli X Y yolunu geçerken arkadaşlar Y noktasındaki hızını da arkadaşlar bize beş vermiş. Dolayısıyla K L arasında sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü de dört Newton bize vermiş ve D uzaklığını istemiş. Burada arkadaşlar e, sürtünmenin yaptığı iş Kinetik enerjideki değişim olacaktır. Yani ben şurada F S çarpı X desem eşittir bir bölü iki karesi. Hatta bunu mutlak değer içerisine alalım arkadaşlar. Enerji skaler bir büyüklük olduğu için. F S'yi vermiş bize arkadaşlar. E, dört Newton. dört çarpı X eşittir bir bölü iki. İsterseniz direkt büyüğünden küçüğünü çıkaralım. Daha işlemimiz kolaylaşır. Çarpı kütlemiz iki çarpı dokuzun karesi seksen bir eksi bir bölü iki çarpı iki çarpı son beşin karesi yirmi beş dersek arkadaşlar ikileri atalım. dört x eşittir. Şuradan şurada bir silelim arkadaşlar. Devam edelim. dört x eşittir. seksen birden yirmi beş çıktı arkadaşlar. Kaç kaldı? elli altı. Dolayısıyla x eşittir on dört elde edilecektir. on. Şurayı bir silelim bir daha. Düzgün yazalım. X eşittir. Bu da on dört metre diyebiliriz. Yani cevabımız arkadaşlar B şıkkı olacaktır. Bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda hareket eden bir cismin hızı beş metre bölü saniye, kütlesi iki kilogramdır. Cismin toplam enerjisi kırk beş joule olduğuna göre cismin yerden yüksekliği kaç metredir? Toplam enerjiden bahsediyoruz. E toplam arkadaşlar eşittir E kinetik artı E potansiyelden yazarsak e, doğru olacaktır. kırk beş eşittir E kinetiğimiz arkadaşlar bir bölü iki, kütlemiz iki, hızımız beşin karesinden yirmi beş yazalım. Artı potansiyel enerjimiz arkadaşlar M iki, G'si on verilmiş. Bizden H isteniyor. Dolayısıyla arkadaşlar şunları götürsek yirmi beşi diğer tarafa alsam yirmi eşittir yirmi H'tan, H eşittir bir metre olacaktır. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Bir sonraki soru, yani on ikinci soruya geçelim. Yine bir işlem sorusu daha, onuncu soruya benzer bir soru arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar sürtünme kuvvetini istemiş. İsterseniz biz direkt hemen şöyle yazalım artık. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş eşittir bir bölü iki Hatta şöyle yazalım arkadaşlar. Şunu bir silgine şu kısmı silelim. Yolu da direkt yazalım. Daha iyi olacaktır. Benzer bir soru çözdüğümüz için F sürtünme çarpı beş, bir bölü iki M büyük hızı alalım önce arkadaşlar. Kütlesi iki kilogram çarpı yedinin karesi kırk dokuz eksi bir bölü iki çarpı iki çarpı üçün karesi dokuz arkadaşlar. İkiler yine gidecektir. beş F'imiz eşittir. F sürtünmemiz eşittir kırk. Dolayısıyla arkadaşlar F S eşittir sekiz Newton olacaktır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Bir başka soruya geçelim arkadaşlar. Bu da değişik bir soru arkadaşlar. Hızları gitgide azalan bir cismin e, sürtünme kuvvetlerini istemiş. Yolun sürtünmesini istemiş. Dolayısıyla şöyle yapabiliriz. İsterseniz K L arasındakine F bir diyelim. E, sürtünme kuvvetine. Buna F iki diyelim. Buna da F üç diyelim. Uzun uzun gitmeyelim. E, dolayısıyla arkadaşlar F bir çarpı D eşittir bir bölü iki e, M ortak parantezine alırsak beşin karesi yirmi beş V kare. Şurayı bir silelim. Şöyle isterseniz direkt yirmi beş eksi dördün karesinden on altı yazsak yeterlidir. F iki çarpı D eşittir yine bir bölü iki M parantezinde on altı eksi dokuz diyebiliriz. Son olarak burada F üç eşit çarpı F üç çarpı en baştan bu soruya bir daha bakalım arkadaşlar. Ee, beşin karesi ne demiştik? yirmi beş eksi on altı. dördün karesini aldık. F L M eşittir bir bölü iki M on altı eksi dokuz. F M N ise arkadaşlar yine bir bölü iki M dokuz eksi bir alacağız. Dolayısıyla arkadaşlar baktığımız zaman burada dokuz kalacak. dokuz diyelim. dokuz F dersek buna. Şurası yedi F olacaktır. Şurası ise arkadaşlar sekiz F olacaktır. Yani F K L büyük F M N o da büyüktür arkadaşlar. F L M yani E şıkkı olacaktır. Bir e, bugünkü e, dersimiz bu kadar. İkinci ders arkadaşlar devam edeceğiz.